Çocukların erken yaşta uygulamalı trafik eğitimi alması adına kısa süre önce yapımına başlanan Şehitkamil Trafik Parkı'nı yerinde inceleyen Gaziantep Valisi Davut Gül, "Ben Rıdvan Başkanımıza teşekkür ediyorum. Burayı geçtiğimiz günlerde de gezmiştim. Bu kadarını hayal etmemiştim. Özellikle boylu fidanlar insanların çocuğunu elinden tutup gelip gezdirebileceği bir ortam olmuş. İnşallah kazasız belasız tamamlanır ve bir an önce de hizmete girmiş olur" dedi.
Çok güzel bir trafik parkı olmuş. Biliyorsunuz İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu bütün Türkiye'de bunun yapılmasını çok önemsiyor. Şehitkamil'de de Şehitkamil Belediye'miz çok güzel yirmi bin metrekarenin üzerindeki bir alanda bunu yapmışlar. Ee, Ramazan ayı içerisinde bitecek inşallah. Bittikten sonra, tamamlandıktan sonra milli eğitim boyutuyla, emniyet boyutuyla, jandarma boyutuyla, belediye boyutuyla, AFAD boyutuyla çocuklarımızın erken yaşta bu bilinci, hem trafik eğitim bilincini hem de diğer e, afetlerle ilgili ve buna benzer e, bilgileri erken yaşta almış olacak. Ben Rıdvan Başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle insan gezdiğinde, bunu üç ay önce de gezmiştim. E, bu kadar hayal etmemiştim. Şimdi özellikle boylu fidanlar tam böyle insanların çocuğun elinde tutup gelip gezdirebileceği bir ortam olmuş olur. İnşallah kazasız belasız da tamamlanır. Bir an önce de hizmete girmiş olur.
Yapılan inceleme sonrası açıklamada bulunan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu ise şu ifadeleri kullandı: "Ben Sayın Valimiz başkanlığında özellikle yol göstermesi neticesinde ortaya çıkan bu eserde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum" dedi.
İçişleri Bakanlığımızın tüm Türkiye'de başlatmış olduğu bu faaliyetin ilklerinden birisi de Şehitkamil Belediyesi olarak devreye girsin istedik. Fiziki mekan olarak Sayın Valimin bahsettiği gibi yaklaşık yirmi bin metrekarelik alan içerisinde kapalı mekanda iki tane kapalı derslik, bir revir, yönetici odası, dışarıda yine amfi şeklinde eğitim verilebilecek bir nokta ile birlikte tamamen öğrencilerimizin burada hem yaya olarak hem bisikletli olarak hem araç kullanıcısı olarak eğitim almasını sağlıyoruz. İnşallah bu konuda Milli Eğitimle, emniyetle, AFAD'la, jandarmayla birlikte hareket edeceğiz. Destekler için ben Sayın Valime teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.